Evet, selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ramazan'da söz verdiğimiz gibi her gün bir video içeriği devam ediyor. Ramazan Şenliği adı altında. Sizlerden ricam videolarıma bol bol like, yorum atmanız. Ben sözümü yerine getiriyorum. Siz de bu emeğin karşılığını sizlerden ricam vermeniz. Takip etmeyen kardeşlerim sizden ricam takip edin. Yani YouTube Stüdyo'da bakıyorum. Canınız sağ olsun, çok önemli değil ama takip etmeden izleyenlerin oranı %65. %65'i beni takip etmemiş abi. Canınız sağ olsun be. Demek ki %65 bizi sevmeyen kitle var abi. Evet. Lafı çok dolandırdık. Başınızı çok ağrıttık. Maça dalıyoruz. Vega ile oynayalım bugün. Yani bir maç tabii, her maç değil. Hepsi. Ha, şöyle yapalım. Rakip ne gelirse onunla oynayalım. Abi Flashbang geldi ya. O neydi lan? Böyle ne oldu? Rakip gitti. Vega ile Tuama oynayamadık ama ya. Neyse bir maç daha atalım. Vega ile işte böyle kaçıyorlar. Ha, şimdi de bot gelir abi. Neyse. Vega ile oynamayalım o zaman. Dur. Böyle yapalım. Flashbang gelmişti. Flashbank'ı alalım. Ha, bir de dün bir tane bir arkadaş bu maçtan sonra onunla oynayayım ya. Bilmem ne Joe demişti. Neydi o ya? Şu büyük kötü Joe. Bunu söylemişti aynen. Bunda da maç açacağız, dur. Şundan sonra atalım abi. Evet. Böyle OBS'i kontrol edelim. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Ama rakip gelmiyor bana. Rakip gelmiyor. Geldi. Vakeful. Flashbang geldi. Ha, zaten Flashbang karşımızda zaten oynamıştık. Bundan sonra da zaten o kötü Joe muydu? Neydi? Onunla oynarız. İçeriğimiz devam eder.
Evet, sizler nasılsınız? Keyifler nasıl? Ramazan nasıl geçiyor? Ramazan zaten ilk 3'te 1'i bitti abi. Bugün 9 muydu? 10. gün mü? Öyle bir şey. Rakibe 5-0 yaptık. Şu anda akın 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 geliyoruz. Akın akın Kral Soz'da akın. Bu arada akın akın deyince aklım birden böyle futbol olaylarına, yani Süper Lig'e gitti. Abi Galatasaray ile Fenerbahçe, Galatasaray harbiden şu anda acayip bir çekişme içerisinde. Ben Beşiktaşlıyım. Bizden bu sene bir cacık olmaz abi. Bakalım kim şampiyon olacak? İki takımda. Ya geçen hafta da bu Trabzon'daki olaylar bilmiyorum ya. Orada böyle bir provokatif olaylar var gibi geliyor bana. Çünkü Trabzonspor'un hiçbir şeyi yok. Adı neydi? İddiası yok. Yani böyle şeyler niye? İddia olsa dersin ki hani orada işte ne bileyim millet galyana geldi vesaire. Geçmişten gelme Trabzon'la Fenerbahçe'nin arasında bir husumet var. İşte kupa muhabbetine. Yani bilmiyorum, Türk futbolu çok iyi noktalara gitmiyor ya. Bu sene bakalım ne olacak? Yani nasıl toparlanır, nasıl gider? Yönetimsel olarak da tabii çok böyle iyi yönetilmiyor gibi geliyor bana. Benim şahsi fikrim. Evet, maçı öyle yarım yamalak oynadık, bir şeyler oldu, bitti abi. Nasıl bittiğini ben de anlamadım. Yorumlarda benden istekte bulunan kardeşimin isteğini yerine getireyim. Neredeydi? Şu. Büyük Kötü Joe. Bundan hiç oynamadım. Bu karakter nasıl abi bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Rakip gelmiyor diyecektim. Geldi. Efe 25. Antik Golem'e karşı Kötü Joe. Hadi bakalım. Bol şans. 1-0 yaptık. Rakip 1-1 yaptı. Şöyle atar mıyız? 2-1. Ama boyu biraz küçük ya. 3-1 yaptık. Şöyle 4-1 yaptık.
Ya var ya, enteresan bir şekilde abi şaka gibi ya, ben çok değişik bir karakterim. Değişik bir kişiliğim var yani. Futbol oynarken şu anda oyun oynuyorum. Ne alaka abi? Aklıma birden güllaç geldi. Harbiden var ya, yenir dışında. Hafif tatlı yeniyor. Ne yapıyorsun kardeş? Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
In the morning sun, searching for a long.
Şöyle 8-5. Bu rakip göçleri kullanıyordu.
We must never stop the way.
Ona 7. Yenebilir miyiz? Biraz sıkıntılı ha, söyleyeyim size. Ha. 11-8 yok ya, bu Joe'yu sevmedim abi. Joe bilmiyorum ben mi oynayamadım ama çok iyi karakter gelmedi bana ya. Eyvallah kardeşim, bol şans. Ah be kardeşim, kaçmasaydın ya. Bot muhabbetleri geliyor ya. He, antik golemle oynayacağız şimdi. Öyle dedik ya, karşı rakibimiz kimse onunla oynayacağız dedik. Evet, paketlerimizi açıyoruz. Eskiden böyle içerikler vardı. 20 tane paket geldi. Paketlerimizi açıyoruz. Mega paket açtık.
Lions gonna come,
Şunları alalım.
the birds have just begun.
Evet, ne yapıyorduk? Antik golem.
Take a stand.
Antik golemi alalım. Hiç oynamadığımız bir karakter zaten. Şu an çok heyecanlıyım ondan oynayacağım için. Şeye bakalım. Videomuz ne kadar oldu? 8 dakika. Daha devam. Bak rakip gelmiyor abi. Rakip gelmiyor abi. Fırsat paketleri diyor. Ne gelmiş? 329. Bunlar gelmiş. Geç. Bu ne abi? 399 400 liraya siber komutan yetenek kartları falan geç. Bu ne abi? Bunu da geç. Bunu da geç. 100 diyor. Bunlara 134 TL. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, şöyle antik golem ile maça dalıyoruz. Arslan X Alo. Kardeşim bol şans.
Şöyle 1-0 yaptık. İki antik golem karşı karşıya. İftara yakın saatlerde vücutlar, bedenler yorgun. Sahaya çıkmış iki yorgun futbolcu. Hadi bakalım. 4-0 yaptık. Rakip 4-1 yaptı. Şöyle
Where they told you what to chase, told you how to run the race.
5-1.
Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave,
Evet, dediğim gibi arkadaşlar, böyle her gün video çekiyorum, atıyorum.
had to leave to find my way.
İzlenmeler tabii biraz düşük haliyle ama sizden ricam
Understand what I want in this place, see, 'cause what could go wrong, what fame brings thing, and if you ain't sure, no, it'll
like atın, yorum yapın. Bu %65'lik sesime sesleniyorum. Bana neden abone olmuyorsunuz? Ne oldu kardeş, niye kızdın ya? Rakip büyük büyük. Atar mıyız? Bak şimdi bak, alttan vuracağım şimdi, bak dur. Hadi. Heh. Böyle arkama geç, arkama. Lan var ya. Böyle. Evet, 11'e 3 yaptık. Rakibi duman ettik. Rakip mobil herhalde ya. Aynen mobile benziyor. Girer mi? Girmedi be. Büyük kale açsam girerdi de. Şöyle ah be, yapamadık. Evet. Şimdi karşımıza antik golem geldi. Bununla zaten oynadık. Tekrar bununla oynamanın bir anlamı yok. Başka bir karakterle oynamamız lazım. Neyle oynayalım abi? Böyle değişik, enteresan. Ha bak şeyi alalım, dur. Bu karakter yanlış bilmiyorsam yeni hesaplarda yok. Gerilerde bir tane değişik bir destansı var. Şu. Vampir Kont. Bununla oynayalım. Vampir Kont. Buna şapka takılıyor muydu acaba? Şahin Gold. Vampir Kont, Şahin Gold. Bu niye bu karakteri almış abi? Etkinlik karakterim bu. Ne bu abi? Ne lan bu cüce gibi? Gerçi biz de çok uzun değilmişiz. Evet, 2-0 yaptık. Şöyle. Bir de bunun bir değişiği daha vardı. He, ama bu karakterle oynayacağız. Abi bu karakter ne ya? Biz bunu nereden bulacağız ya?
Bu herhalde 5 seviye olmamış hali. O bir tane yeşil bir karakter var. Bu herhalde o. Bu niye böyle bunları alıyor abi? O şu herhalde ya. Benim tahminime göre. Nerede? Şu. Bakayım. Heh, aynen. Tam bunu oynayalım abi. Yapacak bir şey yok. Önümüze kim geldiyse ondan devam. Neydi bu karakterin ismi? Buna da bakalım. Ne oldu abi? Rakip gelmiyor. Çık abi. Böyle çıkalım. Gezinelim biraz. Paket gelmiş. Onu açalım. Şöyle dalalım bakalım ne olacak. Bot gelme bak. Heh. Sungur Bey'i. Kaos Şövalyesi de geldi. Yani bu maçtan sonra biz de Kaos Şövalyesi ile oynayacağız, öyle mi? Bu o demek oluyor. Hadi bakalım. Kardeşim bol şans. İyi, bizim şeylerimiz çok. Güçlerimiz. Kullansak mı acaba? Kullanmadan kullansak bence daha mantıklı. Yoksa buna karşılık veremeyiz abi. Dur kullanalım. Şöyle yapalım. Evet, 3-1 yaptık. Biraz güçlü oynayalım. Abi adam açmıyor ki güç ya. Şöyle alttan. Ah be. Heh. Açtı, tamam. Güzel. 4-4 yaptık. Rakip 5-4 yaptı. Oo, rakibin bir tane gücü patladı. Böyle öne geçelim. Güzel, 7-6. Güzel. Maçı aldık abi. Oo, atar mıyız bunu alttan? Güzel. 12'ye 6 yaptık ve bu maçı koparttık. Uy, 3x çıktı lan, bu ne? Nereden çıktı o hiç öyle? Onu yeseydik sıkıntıydı ha, ben size söyleyeyim.
Kardeşim bol şans. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Güzel maçtı. Şimdi Kaos Şövalyesi'ni alacağız abi. Kaos Şövalyesi kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Aslında yeter ama neyse hadi. Bir Kaos Şövalyesi'ni oynayalım.
My own, so I gotta get through it.
Ulan bu Kaos da var ya çok dandik karakter ya.
Never give up, never slow.
Ulan şimdi var ya sinir oluruz biz bununla oynarken.
To the nose, I just
Kıçından başından her tarafından top geçiyor abi.
head up, that's a fact.
Ben hiç sevmiyorum bu karakteri. Hele bir Mehmet geldi.
Keep my head up, staying strong.
Bu nasıl karakter abi? Tam Laz burnu.
Tell my thoughts to move along.
Evet, bol şans Çelebi Mehmet.
No regrets, live with every
Şöyle 1-0 yaptık Çelebi Mehmet'e karşı.
many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what
Şöyle 2-0 yaptık.
so I gotta get through it.
Alttan atar mıyız? Atamadık abi.
Love what I'm doing.
Böyle zıplayalım. Uy, 2-2 yaptı Çelebi Mehmet.
Listen to the no's, I just wanna put out all this art, it's my only medicine, yeah.
3-2 yaptık.
Everything I do, I'm just
Şöyle alttan yuvarlayalım. 4-2.
feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in,
5-2 yaptık. Evet. Bu maçtan sonra videomuzu yapıyoruz. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Videoma like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Takip etmeyen %65'lik kesime buradan tekrardan sesleniyorum. Beni takip edin.
I want the real stuff, everybody listen up, 'cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the
9-5.
bad, I'm gonna show you
Mehmet, aramızda çok fark var kardeşim. Sen beni yenemezsin be. Birincisi karakter farkı var. İkincisi oynayışından eğer yanlış analiz etmediysem sen mobilsin. Yani biz maçı değil 90 saniye 590 saniye oynasak
And the only thing I know is
maalesef Masamu'nun böyle bir
give up, never slow, till I finally prove it.
eşleşmeyle alakalı haksız rekabeti var abi. Aslında ben de bundan çok müzdaribim ama maalesef. Ben istiyorum ki abi böyle çatır çatır PC oyuncuları gelsin abi. Bam güm oynayalım. O bize gol atsın, biz ona gol atalım. Özelliyse özelli, özelsizse özelsiz. Çatır çatır, lambur lumbur oynayalım abi.
Oyunun içerisinde kalmak şartıyla aslında şöyle, bunu insanlar bir türlü yapamıyor. Oyunun içerisinde kalmak şartıyla kızabilirsin, sinirlenebilirsin. Ama bunu tabii oyundan sonra oyunda bırakmak lazım. Evet. Ben videoyu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öğrenci kardeşlerime yarınki okulla alakalı şimdiden başarılar diliyorum. Yarınki videoda tekrardan karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.